Bir zamanlar, yüksek dağlarda yaşayan güçlü ama yalnız bir kurt vardı. Bir gün, karnı çok acıktı ve yiyecek bulmak için ormanda uzun süre dolaştı. Ancak hiçbir şey bulamadı. Açlıktan bitkin düşen kurt, dağları aşarak bir çiftliğe doğru yürümeye başladı. Yol boyunca gücünü kaybediyor ve ayakta durmakta zorlanıyordu. Sonunda, çiftliğin kapısına ulaştığında tamamen tükenmişti. Yorgun ve aç halde yere yığıldı. O sırada, çiftlikte yaşayan bir tavuk, kapının önünde yatmakta olan kurdu fark etti. Tavuk, korkmadan kurda yaklaştı. Kurtun haline acıyarak, "Zavallı kurt, çok acıkmış ve yorgun görünüyorsun," dedi. Tavuk, hızla çiftliğin içine giderek yiyecekler getirdi. Biraz ekmek ve su ile geri döndü. Tavuk, yiyecekleri kurdun önüne koyarak, "Bunları ye, seni daha iyi hissettirecektir," dedi. Kurt, tavuğun getirdiği yiyecekleri yedi ve gücünü yavaş yavaş toparlamaya başladı. Kurt, tavuğun yardımseverliği ve cömertliği karşısında çok etkilendi. "Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum," dedi. Tavuk gülümseyerek, "Önemli olan senin iyileşmen," diye yanıtladı. Günler geçtikçe, kurt tamamen iyileşti. Tavuğun ve çiftlikteki diğer hayvanların yardımı sayesinde eski gücüne kavuştu. Bu süreçte, kurt ile tavuk arasında güçlü bir dostluk oluştu. Kurt, tavuğun ve ailesinin kendisine olan iyiliğini unutmadı. Bir gün, çiftlik civarında dolaşan tehlikeli hayvanlar olduğunu duyan kurt, tavuğa söz verdi. "Senin ve ailenin güvenliğini sağlamak için burada kalacağım. Size hiçbir kötülük gelmesine izin vermeyeceğim." Tavuk, bu söz karşısında çok mutlu oldu ve teşekkür etti. Artık kurt, çiftliğin sadık koruyucusu oldu. Tehlikeli hayvanlar çiftliğe yaklaştığında, kurt onları uzaklaştırarak çiftliği korudu. Tavuk ve ailesi, kurt sayesinde güvende ve huzurlu bir şekilde yaşamlarını sürdürdüler. Kurt da, bu yeni dostluğu ve anlamlı yaşamı sayesinde mutlu oldu. Ve böylece, dağlardan gelen kurt ve cömert tavuk, birbirlerine destek olarak huzur içinde yaşamaya devam ettiler.